Evet sevgili dostlar, Red Dead Redemption ikide Dutch'ın bizden istemiş olduğu Pipo'nun yerini gösteriyorum arkadaşlar. Pipo'nun yeri tam olarak şu lokasyonda, şuradaki evin içinde arkadaşlar. Ama evin içinde bir ayı var. Dikkat edin, bir şeylere yan basmayın. Benim gibi çift namlulu tüfek alırsanız böyle tek atışta öldürebilirsiniz. on numara beş yıldız. Şimdi bunun hemen derisini bir yüzelim. Herhalde, herhalde bu kusursuz oldu galiba. Tek atışta öldürdük ya. Oo, kusursuzmuş lan. Anam. Şu ata yerleştireyim. Vallahi süper oldu abi. Kusursuz ayımızı da avladık. Böyle. Adam ölmüş burada. Ada, ayı adamı öldürmüş lan. Ne aldı abi bu? Aha Pipo. Bulduk Pipo'yu beyler. Pipo'yu Dutch'a vereceğiz. Ama tabii şu anda Dutch benden istemediği için ben gidip vermiyorum. Dutch sizden istediyse verin. Ben sadece yerini gösterdim. Tamam mı arkadaşlar? Böyle etrafı karıştırın. Ondan sonra buradan çıkın gidin. Pipo'nun yerini de bulduk. Artık başka bir videoda daha tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.